Halil Recber Piyasa'nın herkese iyi hafta sonları. Selamlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Sağlık, sıhhat. Şimdi evet biliyorsunuz Mayıs ayının ilk günü halving Bitcoin'de, yani sermaye azaltımı 2012, 2016 ve 2020'de en son yapılmıştı. Bu sermaye azaltımları tabii ki Bitcoin'de arzın azalması, yani bir yerde madenin azalması olarak da bakabiliriz. Ben hisse senedi kökenli olduğum için hisse senedine benzemesi açısından, benzerliği açısından böyle bir tabir kullandım. Aslında tabii ki Bitcoin'deki bu tablo daha kısa, orta, uzun vadede neler getirebilir? Geçmişte biraz önce bahsettiğim 2012, 16 ve 2020 yıllarında Bitcoin bu sermaye azaltımı öncesi ya da halving öncesi diyelim yeni tabirle nasıl seyretmiş? Öncesindeki günlerde, haftalarda, aylarda hatta nasıl seyretmiş? Halving sonrasını nasıl seyretmiş? Bunlara dair sizlerle şimdi birkaç paylaşımım olacak. İsterseniz buraya bakalım. Çünkü bunlar önemli. Çünkü neden önemli? Eğer piyasalarda bir akıllı para varsa bu akıllı parayı yöneten güçlü bir tecrübe diyelim, güçlü bir nasıl söyleyeyim, senaryo çizen grup diyelim, gruplar diyelim, kişiler diyelim. Bunlar bizi ilgilendirmiyor tabii ama önemli olan akıllı paranın ne yapmak istediği ve biz de bunu yıllardır, ben de daha doğrusu bunu olabildiğince grafikler üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Her şeyin de grafik olduğunu zaten söylüyorum. Temel analizin veya haberlerin magazinden öteye gitmediğini, eğer finansal piyasalarda trade ediyorsanız bu bakış açısını kesinlikle değiştirmeniz gerektiği, eğer bir tradersanız, burada para kazanmak istiyorsanız daha çok grafiklere bakarak bu işi başarabilirsiniz. Oyun planları, sistemler, disiplinler, bunlarla ilgili zaten eğitimlerim var. Eğitimlerimden de detaylara ulaşıp öğrenebilirsiniz sayfamdan. Şimdi hemen şöyle Bitcoin'in 2012 yılındaki ilk halving süreciyle bağlantılı olarak size bir grafik göstermek istiyorum. Bakın 2012 Mayıs 1 şurada bakın. Çok kısa süreli bir halving'e doğru bir yükseliş var. Ama öncesine dönüp bakın. Çok bariz bir şekilde Nisan, Mayıs, Nisan, Mart, Şubat, Ocak o döneme bakın mesela. Daha öncesinde kaç dolarmış? 6 dolar, 6.1 dolarmış. Şubat ayında 4 dolara düşmüş. Halving olduğu günlerde de 5 dolarlar civarıymış 2012'deki ilk halvingde. Sonrasında görüldüğü üzere yatay bir süreç, arkasından çok ciddi bir rally başlamış. Bu harika bir şey. Zaten ondan sonra popüler olmaya başladı Bitcoin. Hatta şöyle söyleyebilirim. 2014'e geldiğimizde bakın 2014'teki durumu göstereceğim. 2014'de halving olmadan önceki süreçte 230 dolara gelen Bitcoin dikkat çekmeye başlamıştı ve çok da konuşuluyordu. Ama dalga boylarına bakın. Yani 200 doları gördükten sonra tekrar 67 dolar, daha da aşağı gelen 64 dolar seviyeleri, daha aşağı gelen süreçler de gördük ama 2014 halving öncesi görüyorsunuz 1150 dolarlara yükselip sonra bakın öncesinde ciddi bir yükseliş. Hepsinde öncesinde bir yükseliş var. 2010'da da kısa süreli bir yükseliş vardı. Sonra halving gelene kadar bakın halving'e kadar ciddi bir düşüş var. Yani ikinci halving'de 2014 Mayıs, bakın şöyle geliyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Öncesinde ciddi bir düşüş var. Sonrasında kısa vadede iyi bir yükseliş ama bakın sonrasında tekrar ciddi bir düşüş var. Çok bariz bir düşüş süreci. Bakın 2000 dolarlardan 160 dolarlara geliyor gördüğünüz gibi. Uzun bir süre 2015, bakın 2016, 2016'da biraz daha bir hareket başlamıştı ki ben 2016'dan itibaren Bitcoin'de çok ciddi teknik analiz yorumları yapmaya başlamıştım. 2016'da ve burada <coughs> ilk benim teknik analiz yaptığım dönemler 600 dolar, 800 dolarlar civarıydı. Hep de bunları paylaştım. O dönem Halil Recber YouTube sayfamdan bakabilirsiniz de geçmişe dönüp buradan detaylara da ulaşabilirsiniz. 2016, 2014'teki halving sonrası 2020'de bakın 2020'ye gelelim. Neler olmuş? 2020'ye gelene kadar yani 2014'te 2000 dolarları gördükten sonra artık yavaş yavaş 2016'da bayağı bir hareketlilik söz konusuydu. 3000 dolarlar o seviyeler geçilmeye başlamıştı. Yani bakın 2014'teki şu zirve, 2014'teki zirve 2015, 2016, 2017'de geçildi. Yani bu çanak geçildi. 3 yıl sonra geçildi. Ciddi bir rally başladı. Öncesinde bu seviye iki defa test edilmişti. Sonra iyi bir düzeltme. Zirveye gelince bakın, zirveye gelince 2017'de iyi bir düzeltme. Yani 3 yıl sonra geçildi bu seviye. Genelde Bitcoin'in zirve yaptıktan sonra yeni zirvelere gitmesi en az 3 yılı buluyor. Bu tabloda dönüp baktığımızda 2020'ye geleceğim. Pandemi dönemi bakın. O dönemde ciddi sıkıntıların olduğu dönem, halving'in konuşulmadığı bir süreç bile söz konusuydu. Bakın hemen şöyle döneceğiz. Dönelim. Benim çok iyimser olduğum bir dönem 3700 dolarlara düştüğünde o çok bariz çöküş olduğu dönem ve çok büyük rally beklediğim bir dönemdi. İzleyenler bilecekler zaten. Hatta birçok kişi Bitcoin'de bugüne gelene kadar abi Bitcoin'i sen mi yapıyorsun diye sağ olsunlar öyle bir teveccühte bulunmuşlar. Bir daha söyleyeyim. Bitcoin'i ben yapmıyorum. Bitcoin'i ben de çıkartmadım. <laughs> Neden bunları söylüyorum? Çünkü gerçekten Bitcoin'de saatlik, dakikalıktan tutun da günlük, haftalık, aylık, yıllıklara kadar belki iki defa yanılmışımdır veya üç defa yanılmışımdır. Ama çok güzel teknik analiz çalışıyor, onu söyleyebilirim. Kendi sistemlerimde zaten burada uygulamaktan çok mutluyum. Sizlerle de paylaşmaktan mutluyum. Bakın 2020'ye geldiğimizde bakın öncesinde o kriz sonra, yani krizle birlikte, daha doğrusu pandemiyle birlikte olan bir çöküş sonrasında toparlama dönemi birçok arkadaşım da hatırlayacaktır. Ben dünya finansal piyasalardaki fiyatlamaların Bitcoin'in öncülüğünde olacağından bahsetmiş olduğum dönem var. 2020 bakın kimsenin yapmadığı şeyleri yaptık orada. Ya Bitcoin'deki hareketin öncü olduğunu, Bitcoin adeta bir indikatör gibi tüm finansal borsaları yukarı çekebilecek bir ilgi topladığından bahsetmiştim. Lütfen o günlerde Bitcoin'le borsaları karşılaştırıp ne kadar başarılı yorumlar yaptığımızı şu an şu videoyu izleyen arkadaşlarımız varsa not düşerlerse oraya katıldıklarını söylerlerse sevinirim. Yani yapmış olduklarım o anlamda Bitcoin öncü bir indikatör gibi piyasalarda ne kadar etkili olduğunu bir hafta sonra borsaların Bitcoin'i takip ettiğini de oraya not düşebilirsiniz. 2005 yılındaki halving sonrası ciddi bir yatay, kısa süreli bir yatay hareket. Ama sonra benim beklediğim o 2020 Ekim'den itibaren, bakın 2020 Ekim'den itibaren kimsenin söylemediği bir rakam söylemiştim. 45 bin dolar. 48 bin dolar demiştim ki Bitcoin o seviyenin de üzerine çıktı ve görmüş olduğunuz gibi geldiği seviyeler. Şimdi o zaman 2020, 2016, 2012 halvinglerine baktığımızda, yani sermaye azaltımlarına baktığımızda ne çıkıyor ortaya? Öncesinde aslında <coughs> pek bir <coughs> yükseliş göremiyoruz.
Hatta öncesinde önce bir ne gördük? Şöyle öncesinde bir zirve oluyor. Sonra halving'e kadar bir düşüş. Arkadan sonra yükseliş geliyor. Yani halving olduktan sonra yükseliş geliyor. Özellikle 2014-2017'ye de bakın. Orada 3 yıl sonra ciddi bir kırılma gelişiyor ve yukarı hareket başlıyor. Şimdi o zaman gelelim günümüze. Şu anki Bitcoin karşılaştırmasını yapalım. Bakın ne dedik biraz önce? Daha önce Bitcoin 2020 belki buna örnek olabilir. Öncesinde bakın değerli arkadaşlar. Öncesinde şöyle bir düşüş süreci var. Uzun bir süre düşüş süreci var. Kısa vadede bir yükseliş var. Ne kadarlık bir süreç? Yaklaşık 2 aylık bir yükseliş var. Ama arkasından sonra yatay bir dinlenme. Daha sonra çok güçlü yükseliş var. Şimdi benim senaryom bunları da işin içine katarak şöyle olduğunu düşünüyorum. Büyük olasılıkla Bitcoin bu hafta bir kar realizasyonu göreceğiz. İyi bir kar realizasyonu göreceğimiz bir hafta olacak. Hatta belki 53'ler 48'lere kadar gelebiliriz. Sonrasında şöyle yatay bir harekete girip belki deneme bir daha olur mu çok emin değilim ama yine de izliyor olacağız. Bu yıl sonuna kadar 33'ler, sonra daha orta vadede 25'lere kadar gelen bir Bitcoin hareketi göreceğimizi düşünüyorum. Yani bu bölgeden almak artık Bitcoin'de çok riskli olduğunu düşünüyorum. Şöyle grafiklere dönüp baktığımızda Bitcoin'in 69 bin dolardan 19 bin dolara gelen ki süreçte her dalgalanmayı düşüş olduktan sonra buradan tepki gelir. Bu tepki satış fırsatı olur. Sonra ikinci dalga büyük satış gelir. Şu seviyeden tepki gelir. Sonra tekrar satış fırsatı olur. Bu seviyede biraz oyalanabilir. Tepki verir. 48'lere 49'lara gider ama sonrasında daha büyük satış gelir. Arada tepkiler verir. 19.000 iyi bir destek olur. 19.000'den sonra bir akümülasyon dönemi başlar. Bu da 8-9 ay sürer. Sonrasında 16.000 dolardan 17.000 dolardan itibaren Bitcoin küllerinden doğacaktır. Sonra her büyük dalgalanma, burada bir tane dalgalanmayı biraz açıkçası kaçırdığımdan bahsetmiştim. Şu düşüş olduğunda ben açıkçası şu hareketin özellikle 2023 Ağustos Eylül'de bir düşüş sürecinden de bahsettim ama benim beklediğimden daha fazla düştüğü için acaba mı dedirtti. Ama sonrasında şu yükselişi 2 gün gecikmeli yakalayarak 48 bin 52 bine gidiyoruz dediğim dönemi biliyorsunuz. Ve arkasından dünyada kimsenin yapamayacağı bir yorum yaptım. 16 Şubat 26 Şubat arasında 53 bin ile 49 bin bandında yatay seyredip sonrasında 62 binlere gidebilir dediğim bir tablo vardı. 64 bine gittik. Sonra dedim ki gene dinleneceğiz belli ki. Sonra yine 68 denemesi gelebilir. Rekor beklemiyorum ama 68 denemesi gelir dedim. Ve o günde büyük bir satışın geleceğini dakikalar öncesinde şu satışı paylaştıktan sonra son 5 günde hala güçlü seyrettiğini görüyorum. Yani bakın bunları söylerken gün, saat, dakika vererek paylaştım zaten biliyorsunuz. Teknik analizi eğer basit bakış açısıyla yorumlayacak, daha doğrusu anlamaya çalışacak olursanız muhteşem sonuçlar elde edersiniz. Görürsünüz zaten, göreceksiniz de. Onun için yeri gelmişken şöyle bir yapalım. Eğitimlerimi bekliyorum arkadaşlar size. Gerek özel eğitim, bakın özel eğitimde tamamen bunu meslek olarak kendinize edebilirsiniz. Bir gün eğitim alıyorsunuz, ertesi gün bunu uygulayabilecek bilgiye sahip oluyorsunuz. Oyun planları, günlük oyun planı, gün içi oyun planı, haftalık, aylık, orta, uzun vadeli oyun planları. Bunları desteklediğimiz 6 aylık, 1 yıllık özel günlük size dair her gün yaptığım çalışmalar ki detaylı çalışmalara hem ders olarak bakıyoruz hem de tahminler olarak üzerinden geçiyoruz. Sınıf eğitimleri var, internet eğitimi var ama ben öncelikli kendinize yapacağınız en iyi yatırım. Bunu canlı Zoom üzerinden de yapıyoruz. İstanbul'da ofisimizde de yapıyoruz. Dolayısıyla kendinize yapacağınız en iyi yatırım. Bunları kesinlikle yapabilirsiniz. Geçin, dönün, sorgulayın. Bakalım Halil Recber %90 ihtimalle gerçekten Bitcoin'de yorumları başarılı olmuş mu? Gerek yükselişlerde gerek düşüşlerde. Ama bu şöyle bir kanı var. İnsanlara özellikle büyük kitlelere, güruha şunu söylemeyeceksiniz. Bitcoin düşüş bekliyorum veya borsada düşüş bekliyorum. Şu hissede düşüş bekliyorum. Şurada düşüş bekliyorum demeyeceksiniz. Derseniz bu insanlar size karşı cephe alıyorlar. Çünkü onların psikolojisini bozduğunuzu zannediyorlar. Felaket tellalı olduğunuzu zannediyorlar. Ama dönün bakın Halil Recber tüm piyasalara dair ne dediyse %90'ın üzerinde söylediklerinin çıktığını ben burada söylüyorum. Bunu söylemekle kendimi zorunlu hissediyorum tabii ki. Çünkü dönün videolara bakın, burada göreceksiniz zaten. Halil Recber YouTube'da görebilirsiniz. Dolayısıyla detaylara oradan ulaşacaksınız. Kolay kolay piyasalarda kimse çöküş olacak, düşüş olacak veya burası kötü demez. Neden? Çünkü güruhun, topluluğun, piyasada işlem yapan insanların %99.9'u, bakın %99.9'u iddia ediyorum boğa karakterlidir. Boğa yani yükseliş olmadan değerli arkadaşlar hiçbir şey olmayacağını düşünen kitlelerdir bunlar. Yani yılların tecrübesi olarak bundan bahsediyorum. İnsanların Finansal piyasalarda işlem yapan insanların %99'u yükselecek sözlerini dikkate alırlar. Düşecek söylemlerini dikkate almazlar. Zaten düşecek diyen de çok yoktur. Bu nedenle insanlar da o adamın anlattığının ötesinde duymak istediklerini araştırırlar. Duymak istediklerini söyleyen insanların peşinden giderler. Borsa İstanbul'da da böyle olmuştu biliyorsunuz. Borsa İstanbul'da döneceğim ama Bitcoin'de ben 69 bin dolarda 19 bin dolara düşecek dediğim o süreçteki tablo birçok kişinin belki gözünden kaçmıştı ama Halil Recber belki dünyada birçok kişi bunu paylaştığını zannetmiyorum. Tahmin ettiğini zannetmiyorum. O dönemdeki söylemim ve 15 bin dolar, 16 bin dolardayken de 16 bin, 17 bin dolarlarken de Bitcoin küllerinden doğacaktır. 58 bin, pardon 48 bin, 52 bin bekliyorum dediğim o süreci de dönüp baktığınızda burada görebilirsiniz. Bunları da söyleyebilirim ama akıllarda genelde insanlar benim kötümser olduğumu düşünürler. Ama ben dakika vererek de büyük rallileri herkesten önce yakaladığımı burada ispat ettim. Burada gösteriyorum, anlatıyorum. Onun için bu hafta Bitcoin'de geçen hafta Salı günü yaşadığımız büyük çöküşün benzerini bu hafta da yaşayabiliriz. Büyük olasılıkla şöyle bir benzer bir hareket olduktan sonra bu defa hareketin aşağıya gelmesini bekliyorum. Çünkü burada 4 saatlik grafiklere baktığımızda tabii bu tam bir ölçüt veya bir gösterge olmayabilir. 4 tane tepe yaptık. 1, 2, 3, 4. 4. tepeyi yaptık. Hatta bu 4. tepe en son 69.999 görmüştük. Bu seviyenin üzerine çıkmadığını en azından şu anki seviyede görüyoruz. Yeni çıkmaması önemli. Yarın sabah geldiğimizde satıcılı bir tablo görebiliriz. İlk etapta Bitcoin'de şöyle ara destek 68.5 arkasından 68'ler geliyor, 67-800'ler geliyor. Zaten buraları ilk gelişte iyi bir satış yiyecektir. Büyük olasılıkla biz yarın 66'ların altını görebiliriz. Böyle bir durumda da 66'nın altındaki her 4 saatlik kapanışta çok rahat 63 bin, sonrasında hafta içinde de tahmin ediyorum ki 59 binin altını görebileceğiz. Ve sonrasında halving'e kadar bekleyen bir tablo söz konusu olacak diye düşünüyorum. Bakın burada da şöyle alayım. Tepelerin birbirinin altında olduğunu dair. Şu tepe şunları geçemedi, onu söyleyeyim, not olarak alabilirsiniz. HDTR'ye göre uyumsuzluk var. Biraz daha dikkatli olması, kar realizasyonun olması gereken hafta. Güvenli satış bölgesinde olduğumuzu söylediğim hafta. Geçen hafta dediğim gibi arkadaşlar benim senaryom güzel çalıştı. Yukarıda 65.800 65.800 ve üstü ciddi olarak satış fırsatı demiştim. Aşağıda da 58.5-59'lara geliriz demiştim.
Geçen hafta o bandım öyle çalıştı. Bu hafta biraz daha büyük bir bant ve belki 59'da aşağı kıracak bir tablo görebiliriz. Onun için biraz daha dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Önemli bir noktadayız. Ben yine büyük resimde üçlü tepe olduğunu, bu üçlü tepenin sonunun açıkçası bu üçlü tepenin sonunun orta uzun vadede bir yıl sonuna kadar Bitcoin'de 33 bin dolar, sonrasında 25 bin dolar biraz daha uzun vadede geri çekileceğini düşünüyorum. <coughs> Ama <coughs> 2012, 2016 ve 2020 halvinglerinden sonra yaşanan yükselişler şu an yaşamış olduğumuz Bitcoin hareketinden daha farklı olduğu için bunları da bir not olarak düşebiliriz. Çünkü şöyle bir şey var. Arkadaşlar, Bitcoin şu açıdan da değerlendirmenizde fayda var. Artık dünyada Bitcoin'de işlem yapmayan insan sayısı finansal piyasalarda işlem yapan insan sayısı kadar diyelim. İşlem yapan sayısı finansal piyasalarda hisse senetlerinde işlem yapan insan sayısı neredeyse birçok kişi Bitcoin'e bulaşmış durumda. Onun için Bitcoin orta uzun vade için belki yıllarca sürebilecek ikinci dalga düşüş dönemine başlayacaktır diye düşünüyorum. Beklentimi de burada paylaşmış olayım. Şimdilik durum bu. Bu hafta en önemli hafta, daha büyük dalganın geldiği bir hafta olacak diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik. Peki Borsa İstanbul tarafına dönecek bakacak olursak Borsa İstanbul'da senaryom neydi? En son senaryom 7200'den alış beklediğimi, şu ralliyi kaçırdığımı ama söylediğim hisselerin endeksin 3 katı 4 katı neredeyse tepki Borsa İstanbul'da %30'u buldu. Ama benim bahsetmiş olduğum hisselerin ortalaması endeksin neredeyse bir katı daha prim yapan hisseler 20 hisse içinde. Zaten bunları da paylaşımı görebilirsiniz. Geldiğimiz noktada çok fazla şey dönmeyeyim, geçmişe dönmeyeyim. Geçen hafta Borsa İstanbul için ne demiştim? Artık burası bir destek. Buradan bir tepki bekliyorum. Yani şu hareket 8800'ün altı güvenli alış bölgesi diye zaten hem paylaşmıştım hem de videolarda bahsetmiştim. Şimdi tekrar 9250 9500'lere doğru bir hareket. Aynen 2019 seçimleri öncesi bakın şu düşüşü yaşıyoruz. Şöyle bir hareket, şöyle bir harekette şu da olabilir. Ya da şöyle rekor bir hareket seçime 2 hafta kala. Öncesinde bir olumlu ama seçime yaklaşırken ciddi bir satış ve seçim sonrasında devam edecek büyük çöküş. Böyle bir senaryo şimdilik var. Ama Birkaç arkadaş oraya not düşmüş. Şey diyorlar, Halil senin Ramazan istatistiklerin vardı. Evet, borsa 36 yıllık tarihinde %90 ihtimalle Ramazan aylarında ortalama %12 yükseliyor. Ramazan istatistikleri bu yıl çalışır mı? %10'un olacağını ben düşünüyorum bu sene. Yani bu sene Ramazan istatistiğinin çalışmayacağını tahmin ediyorum. Bugüne kadar %90, %12 yükselişle Ramazanlar tamamlandı. Daha doğrusu hep görüldü. Olumlu başlayıp Ramazan'a Ramazan ayı içinde %12'lik yükseliş olur mu? Eğer onu buradan düşünecek olursak, yani şöyle bakacak olursak %12 nereye denk gelir? Onu da bir bakalım. İstatistik olarak tabii ki almakta fayda var. Problem değil. Şöyle alalım. O zaman ne olur? 10.200. Ben 10.000'lerin üstünü görüleceğini zannetmiyorum. 9500'ler belki yeni rekora yaklaşıp, daha önce görmüş olduğumuz 9450'lere yaklaşıp sonrasına bakacağız. Tekrar düzeltme gelecektir. Yani şuradaki tablonun benzeri olacağını ben düşünüyorum. Yani seçime kadar bakın şu yükseliş burada akümüle, şurada akümüle edilen süreç şurada distribüsyon aşamasında olacaktır ve düşüş gelecektir diye tahmin ediyorum. Bu yükselişi de, şu yükselişi de, yani şu son yükselişi de bu bölgede dağıtacaklardır. Bunu ne zaman söyledim? 9000 şöyle alayım bir saniye, hemen bir kere daha alalım. Evet. Yaklaşık 9500'ü belki görürüz. Sonra düzeltme gelir dedim o Şubat ayının ilk günlerinde yanılmıyorsam paylaşmıştım. Bandımız bu bant olmak üzere. Seçim sonrasında da seçime yaklaşırken seçim sonrasında da herhalde tahmin ediyorum ki borsada biz 8000'lere doğru bir geri çekilme yaşayacağız arkadaşlar. Hatta bunun altı dahi söz konusu olabilir. Durum şimdilik bu. Paylaşmak istediğim şey. Hisseler tarafında ben 20 tane hisse paylaşmıştım. Ne zamandır? Geçen özellikle şunu da yapıyorum. Şöyle alalım. Ocak ayından beri yapmış olduğum çalışmalarda beklentilerim. Pardon. Geçen yıl 2023 Ekim'den itibaren paylaştığım 20 hisse endeksi 2'ye katladı. 1,5-2'ye katladı. Bunu da zaten biliyorsunuz. Söylememe de gerek yok. Ereğli ile de şöyle bir süreci yorumlayacak olursak Ereğli gerçekten çok fazlasıyla insanları üzmüş bir süreç çerçevesinde son birkaç haftadır gerçekleşse de artık Ereğli'de kalıcı yükselişin başlayacağını düşünüyorum. 50'nin üzerinde 55-62 yıl sonuna kadar 85'lerin çok rahat geçilip 105'ler hatta 125'lere kadar seneye belki bu zaman çok rahat görmüş oluruz ama tahmin ediyorum ki daha orta uzun vade için 200'lerin üstünü beklentimi bir kere daha paylaşmak isterim. Bunun dışında GMŞTRF son aylarda <clears throat> gümüş fonu Biliyorsunuz bu gümüş fonuyla ilgili çok fazlasıyla paylaşım oldu. Gümüşle ilgili çok fazlasıyla yorum oldu. Ben ilk gümüşü paylaştığımda 136'lardaydı. Bakın o tarihten itibaren gümüş fonunun getirisi neredeyse %19'ları buldu. Gümüş fonu aynı şekilde altın fonu, bakın altın fonu da aynı tarihlerde altın fonuyla da ilgili yapmış olduğumuz çalışmada bakın çok bariz bir fark var. %30 neredeyse altın fonunda yükseliş. Altın bir, bunları her gün ben zaten eğitim grubumda paylaşıyorum. Arkadaşlar biliyorlar. Kısa vadede bir tepe, altında da şu an için bir dinlenme, kısa süreli bir tepe dinlenme modu ama önümüzdeki orta uzun vade için bakın 2200 hedefimi biliyorsunuz en son paylaştığımda 2195'leri gördük. Ne diyorsak onlar çıkar arkadaşlar. Özellikle gümüş için büyük olasılıkla gümüş çok geri kaldı. Bir anda Nisan ayı içinde biz gümüşte 30 doların çok rahat geçildiğini, 42 dolarlara giden bir hareket göreceğimizi, hatta yıl sonu ben belki 45 dolar 48 dolar arası diye düşünüyordum ama tahmin ediyorum ki gümüşte yıl sonuna kadar çok büyük olasılıkla EDTR'yi işin içine katmadan şöyle bakıyorum ama eğer katacak olursak da şöyle söyleyeyim, hemen bir not alalım. Buradan itibaren 30 doları bir kenara yazalım. 24 dolar üzerine 30 dolar koyarsak 54-55 doları, yani yeni rekoru bu yıl sonunda göreceğimizi tahmin ediyorum. Buradan izlemeye devam edebilirsiniz. Tekrar eğitimlerim için kendinize yapacağınız en iyi yatırım, tüm detaylara sayfamdan ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sevgiler, saygılar. İyi hafta sonları.